Evet, herkes hoş geldi. Güneşe merhaba de diyerek başlıyoruz. Evet, şarkım geliyor.
Güneşe merhaba de, benim için doğuyor. Güneşi severim çünkü beni ısıtıyor. Aya merhaba de, benim için ışıldıyor. Ayı severim çünkü beni aydınlatıyor. Mısır'a merhaba de, benim için büyüyor. Mısır'ı severim çünkü beni besliyor. Yıldızlara merhaba de, benim için parlıyor. Yıldızları severim çünkü onlar beni izliyor. Yağmura merhaba de, benim için yağıyor. Yağmuru severim çünkü beni serinletiyor. Çiçeklere merhaba de, benim için kokuyor. Çiçekleri severim çünkü beni mutlu ediyorlar. Arkadaşlara merhaba de, benimle oynarlar. Onları seviyorum, beni seviyor onlar da. Güneşe merhaba de, merhaba. Güneşe merhaba. Merhaba.
Evet, herkes hoş geldi. Bol eğlenmeli, bol öğrenmeli. Özellikle gelişimi harika bir şekilde destekleyecek hem de evdeki malzemelerle yapacağınız etkinliklere bu haftada hoş geldiniz. Hemen ilk oyunumla başlıyorum.